Şimdi beraber matcha yapacağız. Yani normalde hiç kendim yapmadım. Dün akşam arkadaşım getirdim ki bana da iki içimlik bırak deneyeyim. Şöyle yaptım bakın. Şöyle verdi bana biraz. Ben de bunu e, şeyle beraber, adını unutmam da yok. Süzgeçle çay, bir çay kaşığı oranı. Bu da bir çay kaşığına birazcık fazla oldu. Böyle süzdüm. Şimdi yoğunlaştıracağız. Burada soğuk yapmayı düşünüyorum. Yulaf, badem sütü karışık ama çok az kalmış. Yani olduğu kadar. Çok az olduğu için buna birazcık su koyacağım. Öyle çoğaltmaya çalışacağım. Bence olur. Birazcık da yaban mersini ekleyeceğim içine. Bir şeyler deniyorum. Ay çok oldu ama neyse. Az önce bir TikTok izledim. Kız dedi ki önce çok az koyup yoğun halde yapacakmışız. Sonra köpürtecekmişiz. Deneyeceğiz. Şimdi ben de çırpma teli falan olmadığı için şöyle yapacağım yani. Kınaya döndü biliyorsunuz. Bunu köpürtmem imkansız bence bununla. Aa, köpürüyor. Ya böyle oldu şu an. Şimdi matchamı koyuyorum. Umarım güzel olmuştur. Hmm. Hmm. Oradayım. Hmm? Clean Girl Era.